Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn şifremi unuttum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. LinkedIn web sitesine gidin ve oturum aç yöneticisinin yanındaki şifremi unuttum bağlantısına tıklayın. Ardından hesabınızı kaydetmek için kullandığınız e-posta adresini veya telefon numaranızı girdikten sonra e, yeni şifrenizi alabilir. Şifrenizi unuttuysanız bu şekilde sıfırlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.